Ama görüyorum ki bazen bu açıklamaların içerisinden bir cümle cımbızla çekiliyor ve sonra onun üzerinden bu kelime de bugünlerde çok fazla kullanılmaya başlandı ama bir algı operasyonu inşa ediliyor. Bu konuyu konuşurken gelecek dediğimiz büyük bir belirsizlikten söz ettiğimizi, oysa özellikle eğitim alanında bütün dünyada çok ciddi değişiklikler olduğunu, teknolojilerin hızla değiştiğini, eğitim süreçlerinin hızla değiştiğini ve bu değişim hızının gittikçe arttığını, o yüzden dünyada eğitim alanında pek çok yeni uygulamaların başladığını ve dolayısıyla her şeyin sürekli değiştiğini ve bundan sonra da değişeceğini, daha da hızlı değişeceğini söyledikten sonra dedim ki hani hep bize söyleniyor Türkiye'de eğitim yazboz tahtasına döndü deniyor. Bakın bütün dünyada bu böyle. Yani Türkiye'de bize niye insanlar eğitim yazboz tahtasına döndü falan derken neyi kastediyorlar? Eğitim alanında yapılan değişiklikleri kastediyorlar. Biz de ısrarla anlatmaya çalışıyoruz ki dünyada olup biten bütün değişiklikleri bizim yakından izlememiz gerekir. Eğitim sistemimizi de onlarla uyumlu hale getirmemiz gerekir. Onun için de hiçbir şey sabit kalmaz. Sürekli bu değişiklikleri gözlemek zorundayız. Görevimiz bu. Milli Eğitim Bakanlığı olarak da bu. Başka kurumlarda da, başka kamu kuruluşlarında da değişiklikleri izlemek zorundasınız ve ona göre ülkenizin ihtiyaçlarını siz de en iyi nasıl karşılayabilirim, ona uygun değişiklikleri yapmak zorundasınız. Bu yazboz tahtası demek değildir. Eğer bir yazboz tahtasından söz edilecekse dünyadaki eğitimin bütününde bu manzarayı görüyoruz. Türkiye'de istisnai bir şey yok. Bunu yapmazsak biz görevimizi yerine getirmemiş oluruz. Değişime siz de mesleğinizin gereği olarak elden geldiğince uymaya çalışıyorsunuz. Biz de eğitimde aynı şeyi yapıyoruz. Yararlanabilir. Bütün bunları düşünmek, sonra buna ilişkin çalışmalar yapmak, pilot uygulamalar yapmak, sonra da bunları uygulamaya koymak, yazboz tahtası yapmak değildir. Bunları yapmazsak biz görevimizi yapmamış oluruz. Bunlar hiç değişmesin, hiçbir şey değişmesin, her şey olduğu gibi kalsın demek, biz eğitimin mevcut halinden çok memnunuz. Hiçbir şeye dokunmayın, hiçbir şeyi değiştirmeyin, her şey olduğu gibi gitsin. Eskiden nasıl idiyse öyle sürsün. Eğitim yazboz tahtasına dönmüş değil. Kastedilen o değil. Ama özellikle belli bir kesimin medyasında, açıkça adını söyleyerek söylüyorum, paralel medyada bu konular cımbızla seçilerek ve bağlamından kopartılarak, saptırılarak, çarpıtılarak farklı biçimlere, farklı yönlere çekilmeye çalışılıyor. Sizin de dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Eğitimde yaşanan en küçük bir olumsuzluk, Van'daki bir köy okulunun penceresinin kırık olması, efendim Nevşehir'deki bir okulumuzun bahçe duvarının yıkık olması, yani yerinde çözülebilecek pek çok ufak tefek sorunlar bile eğitimin içler acısı hali, Türk milli eğitimi çöktü vesaire gibi sloganlar eşliğinde bir propaganda ve dezenformasyon malzemesi olarak kullanılıyor. Bunun özellikle son 2 yıldır sistematik ve yoğun bir biçimde sürdürüldüğünü biz görüyoruz, biliyoruz. Bunları da kamuoyu da zannediyorum yeterince değerlendiriyordur. Ama belli bir kesimin özellikle bunları Milli Eğitim Bakanlığı'nı ve dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan icraatı kötülemek, yanlış göstermek, çarpıtmak için özellikle kullandıklarını da biliyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Milli Eğitim Bakanı itiraf etti. Eğitim yazboz tahtası dedi. Hayır, öyle demedi. Dediğimiz şu. Eğitim de bütün diğer sektörler gibi çok hızlı değişiyor. En hızlı değişen sektörlerden biri. Dolayısıyla bütün dünyada eğitim sürekli yapılıp yapılıp yeniden kurgulanıyor. Her değişiklik eğitimde bir yeni alan açıyor. Türkiye'de de böyle. Ve bundan sonra da böyle olacak. Bu işte meşhur misalde olduğu gibi namaza yaklaşmayın biçiminde yorumlanıyor. Yani Milli Eğitim Bakanı dese ki öğretmen arkadaşlarımız hastayken okula gelmesinler dese, bu medya yapılanması bunu Milli Eğitim Bakanı öğretmenlere okula gelmeyin dedi biçiminde yansıtacak kadar işi çığırından çıkarmış vaziyette. Özellikle 28 Şubat döneminde öğretmen adaylarından hak kazandıkları halde bir bölümünün o günün koşullarıyla göreve başlatılmadığını ve bir mağduriyet oluştuğunu, öteden beri zaten mağdur adaylar bize iletiyorlardı. O mağduriyetleri de giderecek bir düzenleme olması için yönetmelikten 40 yaş koşulunu kaldırdık. Böylece herkes müracaat edebilecek.
Diyelim ki ne karısının ne kocasının bulunduğu yerde norm kadro müsait değilse ve dolayısıyla eşlerden birinin olduğu yerde onları birleştiremiyorsak o zaman bakalım çevre illerde, il içinde de başka ilçelerde onları birleştirebileceğimiz bir yer varsa, bir üçüncü yer varsa o zaman onlar da kendileri açısından bu çözümü uygun buluyorlarsa o zaman üçüncü bir yerde birleştirelim eşleri diye öyle bir çalışmamız var.
Nasıl bulacaksınız öğretmenlere?
Biz zaten ilan ediyoruz boş yerleri. Dolayısıyla eşler bakarlar. Diyelim ki Nevşehir'de hem karısının hem kocasının branşında uygun kadro var. Onu görürler zaten. Diyelim biri Konya'daysa, biri Samsun'daysa ve Nevşehir'de de her ikisinin de kadrosuna uygun bir imkan varsa o zaman ikisi de Nevşehir için müracaat ederler. Biz de onları Nevşehir'de buluştururuz.